Evet. Takım hazır. Takımı tanıtayım. Birinci kamış Fuego 4000 GTX hızlı sarım. Kamış balistik 7.28 Daiwa. İkinci takım Daiwa Crosscast. Makina Inspira 3000 topuz kol. Diğer makinam Caberlan Ingium 10.30. Makinede 4000'lik yine Inspira. Diğer kamışlarım Sevenger Drop Shot SG6 2500, Okuma Detringer 2.10, Seymar 10,
O inam gibi bana yenilmekten mi korktun?
Fujin Saltrager 2.12, yine Seymar binlik makina.
Siz adamın yardımına gelmesine rağmen pencereden bakmayı
Kamış Fujin neydi? Fujin Red Romeo 3.35 evet 8.35 mi? Kamış makinede 3000 GTX yine hızlı sarım. Sığ kafa. Fujin Boreas makina Epixor 3000, o da hızlı sarım. Fujin Nevcrow 2500 yine Seymar. SG2 Sevenger yine Seymar 2500. Birkaçını yemlide kullanıyorum, dördünü. Diğerleri de Atçek, Spin, Light, LRF. Ama en beğendiğim kamış Drop Shot'lan. Tabi yeni deneyeceklerim. Bugün geldiler. Evet, burada da bir Extra Flex var. 4000'lik Shimano Katana ile. Bunu da yemliğe atıyorum. Şu takım zaten efsane. Kutum, balıkçı kutum Sufuha. Profesyonel çanta. Evet, bakalım yarın rast gelirse epey balık alacağız.